Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Car Parking Multiplayer serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bugün yine pahalı araçlardan biri olan e, McLaren yedi yüz yirmi S'i aldım arkadaşlar. Bunun denemesini yapacağız. Test sürüşünü yapacağız. İlk önce bir hız testine bakalım. Normal oyuna girelim. Daha sonrasında da online oyuna girip bir yarış performansını test ederiz. Hiç vakit kaybetmeden o zaman şu single play'e bir girelim. Highway'de hızını bir test edelim aracın. Oyun yüklendi. Hemen yola çıkaralım arabamızı. Bayağı güzel görünüyor arkadaşlar bu arada. Araba bayağı güzel görünüyor. Acaba hızı nasıl? Hemen yola çıkaralım. Hızını test etmeye başlayalım. Bakalım diğer aldığımız arabalarla arasında fark var mı? Ne kadar hıza ulaşacak? Hep birlikte göreceğiz. Bayağı hızlan, çabuk hızlandı bu arada. Anında üç yüze yanaştı. Şu anda üç yüz kilometreyi geçtik arkadaşlar. Bakalım beş yüze yaklaşabilecek mi? üç yüz yetmiş beş dedi. Bayağı hızlandı arkadaşlar. Bayağı hızlı bir araç. dört yüzü geçtik. Yol bitmese güzel olacak. Umarım bitmez yakın zamanda. dört yüz otuzu geçti şu anda. dört yüz kırkı da geçti. Daha yolu var. Gidiyor bu. dört yüz elli. dört yüz elli ama yol bitti. Yol bitti. Çarpmayayım, motor hasar almasın çünkü tekrardan deneyeceğim terse gidip. En son dört yüz elli demişti. Daha da gider. Daha da gider belli yani. Bu araç bayağı hızlı arkadaşlar. McLaren bayağı iyiymiş bu yedi yüz yirmi S. Aldığıma pişman etmeyecek zannedersem beni. Yarış performansını da merak ettim şimdiden. Hızlı bir şekilde üç yüzü geçiyor. O yönden çok iyi. Hatta fazla bir zaman geçmeden dört yüze yaklaştı. Bakalım dört yüz elli demiştik. dört yüz elliyi geçebilecek miyiz? Acaba son hızı kaç? Şu anda tekrardan dört yüz otuz, dört yüz kırk. Bayağı iyi gidiyor. Bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Çok güzel. dört yüz elliyi geçtik. Az önceki rekorumuzu geçtik. dört yüz altmış altı, yedi, dört yüz yetmiş. Sonu dört yüz yetmiş arkadaşlar. Son hızına ulaştık. McLaren yedi yüz yirmi S'in son hızına ulaştık. Of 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 of. Zannedersem şimdiye kadar alıp denediğimiz arabaların içinde en hızlısı McLaren çıktı arkadaşlar. Bayağı hızlıymış bu araç. dört yüz yetmiş. Daha da üzerine çıkmıyor gördüğünüz gibi. Tamamdır. Hız testimizi yaptık. Hız testimizden arabamız başarıyla geçti. Şimdi online oyuna girebiliriz. Ben online oyuna girince tekrardan kayda gireceğim. Online oyuna da girdim arkadaşlar. Genelde kalabalık oluyor diye şehir haritasını tercih ettim. Hemen oyuncuların olduğu yere doğru ilerleyelim. McLaren yedi yüz yirmi S'in performansını bir de yarışlarda test edelim. Şimdi kimler var burada?
Sıradan burada insanlara yarış daveti göndereceğiz. Fark etmez. Önümüze gelene gönderelim. Hiç bakmıyorum. Sen gel. Fazla kimse yok zaten. Kabul edecek mi? Kabul etmedi arkadaşlar. Mercedes de kabul etmedi zaten. Fazla bir oyuncu yok mu bugün? Ya buna hiç göndermeye gerek yok ya. Bunu yeneriz zaten. <laughs> O biraz kolay lokma olur gibi. Şimdi başka arabalar arayalım şuralarda. Başka oyuncular var mı? Umarım yarışabilecek birilerini buluruz ya. Sadece hız testiyle kalmasını istemedim. Yok, hayır. Şuradan da dükkanımızda para birikmiş. Paramızı da alalım. on dört bin. O mis gibi valla. Burada birikiyor böyle. Biz oyunda olduğumuz sürece. Burası bayağı güzel. Neredeler? Zannedersem biraz yukarıdalar arkadaşlar. Şuraya doğru gidelim. Kalabalık orada gibi. Şurada biri var. Ha, bu az önceki jip miydi? Az önceki jip. Ha, burada bir kalabalık var arkadaşlar. Buraya geldik. Sıradan burada herkese yarış daveti gönderelim bakalım gelecekler mi? Birine gönderdim. Cevap yok. Cevap geldi, kabul etmedi. Şuralarda zannedersem araba satışı falan yapıyorlar. Aynen öyle. Aynen öyle. Araba pazarı varmış burada. <laughs> Ha, daha önce söylemiştim zaten, araba satacak olursak buraya geliriz falan diye. Aynen, burası tam bir araba pazarı. Şimdi kime gönderebiliriz başka? Vallahi kimse de yok ya. Sen gelir misin? Aracın içinde mi bu adam? İçindeymiş. Kabul etmedi. Allah, kimse kabul etmiyor ya. Kimse kabul etmiyor arkadaşlar. Kimse yarışa gelmiyor. Niye böyle? Niye böyle? Sen de mi pazara getirdin arabanı? Sen de mi? Sen bir dur, sana bir yarış daveti gönderelim biz ya. Nereye gidiyorsun sen? Nereye? Nereye? Gel. Ha, bu arabadan indi. Kapısını mı kilitliyor? Vallahi kapıyı kilitledi. <laughs> Aracı getirdi buraya park etti arkadaşlar. Kapısını da kilitledi. Yo yo yo, oraya girmeyeceğiz. Arabayı satmak istemiyorum. Bayağı güzel. Şimdiye kadar aldığımız en hızlı araba bu. O yüzden şimdilik satmayacağım bunu. Sen gelir misin? Sen gelir misin? Buraya gel. Zengin. İsmi Zenginmiş. Kabul etmedi. Sen gel. Sana gönderelim.
Bu da gelmedi. Aracın beygiri düşük gönderdiğim araçların. O yüzden kabul etmiyorlar muhtemel yenileceğim diye. Ben genelde dikkat etmiyorum. Hani benim aracımdan daha güçlü olsa da onun aracı yarış performansını görmek için gönderiyorum herkese. Ama herkes kabul etmeyi tercih etmiyor tabii ki. Neyse, az önceki yere bir tekrardan gidelim mi? Şuradan bir çıkalım. Şurada bir sarı araba var. Nereden çıkacağız buradan ya? Buranın çıkışı nerede? Çıkış neredeydi? Diğer taraf mıydı? Zannedersem diğer taraf. Aynen, buradan çıkıyoruz. Buradan bir çıkalım. Şurada bir sarı araba vardı sanki. Başka da kimse gözükmüyor. Şimdi diğer oyun... O kabul etmemişti zaten. O geçti gitti yine. Aşağı inelim. Şu yarış pistinin olduğu yere doğru gidelim. Belki oradaki oyuncular kabul eder. Olmazsa artık burada yarışacak birini bulamazsam yine harita değiştireceğim. Sen gel. Kabul edecek misin? Kabul etmedi. Tamam, sana gönderelim. Sen gel. Sarı araba da buraya inmiş. Az önce yukarıdaydı. Bu da kabul etmedi. Yeşil sen gel yeşil. Parlak yeşil. Hiç kimse kabul etmiyor arkadaşlar. Hiç kimse kabul etmiyor. Sen gel. Turuncu sen gel. Vallahi o da kabul etmedi. O pembeli geldi, pembeli. Pembeli, şöyle arabayı döndürelim, gel. Pembeliye de gönderdim. O da kabul etmedi. Sen? Sana göndermiş miydik? Bu da kabul etmedi. Arkadaşlar <laughs> hiç kimse kabul etmiyor. Multiplayer girdik. Yarışacak adam bulamadık maalesef. Sen gelir misin? Gönderdim. Vallahi kabul etmiyorlar. E ne yapacağız biz böyle? Neyse, bir de şehir haritasında bir hız testi yapalım o zaman. Pardon. Sana göndermiş miydik? Tamam, hatırladım, göndermiştik. Göndermiştik. Ha, burada bir üç yüz kilometre radarımız varmış. Acaba ona girebilir miyiz? En azından onu yapalım. O kadar girdik. Ondan sonra buradan bir çıkacağım. Bir de çölü deneyeceğim arkadaşlar. Yani bunun yarış performansını görmem lazım. Görmezsem içim rahat etmeyecek benim. Şu üç yüz kilometre radarını bir geçelim de. Buraya kadar geldik. En azından onu gerçekleştirelim. Zannedersem şuradan kapatırsam üç yüze ulaşırız. Hadi inşallah önümüze kimse çıkmaz. Çarpmazsam rahat bir şekilde o üç yüz radarına girerim. iki yüz elli, iki yüz altmış ama şuraya çarpmayayım. iki yüz doksan, üç yüzü geçtik, tamam. Radara girdik. on beş binimizi de kaptık. Şimdi ben buradan çıkayım arkadaşlar. Çöle girdiğim zaman tekrardan görüşürüz.
Çöl haritamızda yüklendi arkadaşlar. Tekrardan burada yarışmayı deneyeceğim. Bakalım burada neler var, kimler var. Hemen şöyle gördüğüm arabalara yarış daveti göndereceğim. Lamborghini'ye gönderdim. Bakalım gelecek mi? Lamborghini gelmedi. Şurada bir Mercedes var. Sen gelecek misin? Lada var. Lada'ya gönderelim mi? Lada'ya gönderelim mi? Bakalım Lada gelecek mi? <laughs> Lada. Lada geliyor musun? Lada da kabul etmedi arkadaşlar. Sen gel. Sana göndermiş miydim? Az önceki farklıydı. Tamam, kabul etti. dört yüz. dört yüz metrede ilk yarışımızı gerçekleştireceğiz. Sonunda biri kabul etti arkadaşlar. Bakalım ilk yarışında neler yapacak McLaren yedi yüz yirmi S. Oo, bu sağlammış arkadaşlar. Vallahi sağlammış. Arayı açtı götürdü. Maalesef, maalesef tek yarışımızı da kaybettik. Neydi bu araç? Kimle yarıştık biz bu arada? Dikkat etmedim. Gallardo muydu bu? Aynen Gallardo'ymuş. Yok, Gallardo değil ya bu. Agera mıydı bu? Yarış istiyor. Tamam, gel. bin altı yüz. Tamam, kabul. bin altı yüz. B M W'ymiş bu arada o araç. İlk bakışta kestiremedim ne olduğunu da. dört yüzde yendi bizi. Sonra tekrardan yarış istedi. Bu sefer bin altı yüzü seçti. McLaren şeyde bayağı iyi gidiyor bu arada. Düz yolda. dört yüz yetmişi falan gördü. Ama yarış performansında şu an bir problem var. Şu anda arabanın kontrolü sapıttı. Sapıttı, bayağı sapıttı. bin altı yüzde de yenemedik arkadaşlar. Maalesef. Arkadaşımızın arabası bayağı güçlüymüş. Bayağı güçlüymüş bu arada. Ee, üç yüz kırk dokuz kilometreye ulaşmışız biz. O üç yüz yirmi bir kilometreye ulaşmış. Ama daha çabuk hızlanıyor işte. Mesele o. O yüzden de yenemedik. Bakalım diğer oyunculara da şey göndereceğim. Yarış daveti göndereceğim. Bakalım kabul edecekler mi? Tekrardan oyuncuların olduğu alana doğru ilerliyorum. Aslında bence aracın performansı iyi ama çok güçlü rakip geldi bize. O yüzden sonuç böyle oldu. Hiç bakmadım kaç beygirdi acaba o. Aracın torku da önemli ama beygirine falan filan bakmadım. Şöyle bir yaklaşabilirsem bakacağım. Biraz laglı gidiyor. Şurada bir yanına yaklaşabilirsem bakacağım o kaçmış.
Bunlar burada yarışıyorlar. Tamam, mesela şuna gönderelim. Kabul edecek misin? Kabul etti. Kaç metre? dört yüz metre. Tamam. Bir yarışa daha girelim bakalım. İkinci yarıştan nasıl bir performansla ayrılacağız? McLaren neler yapacak? Hep birlikte göreceğiz. İlk yarışı kaybetmiştik. Vallahi bunu da kaybettik ha. Demek ki sürekli güçlü adamlara <laughs> gönderiyoruz daveti. Onlar kabul ediyor. Arabanın beygiri, torku düşük olanlar da kabul etmiyor zaten. <laughs> Gördüğünüz gibi. McLaren yarış performansında pek iyi işler çıkaramadı şu an. Senin beygirin kaç? bin altı yüz doksan beş beygir arkadaşlar. Bu araç bin altı yüz doksan beş beygir. Yani mümkün değil bizim bunu yenmemiz. Mümkün değil. Bizim daha kendi ayarımızda dengemiz araçları bulmamız lazım. Aslında araba kötü değil. Ama yarış davetini gönderdiğim o <laughs> arabalar bayağı güçlüymüş. Şimdi ama önemli değil. Deniyoruz neticede. Birine daha gönderdim. Kabul etti. Kaç metre? Tamam, dört yüz metre. Hadi bakalım. Üçüncüye. Bu nasıl? E, bu da, bu da çok fazla. Bu da bin altı yüz doksan beş yazıyor. <laughs> Bunu da yenileceğiz. İşte gördüğünüz gibi tam dediğim gibi oldu. Yakıt da bitti bu arada. Tam yarışın ortasında bitmesi de fena oldu. Ama ne, öyle ya da böyle yenilecektik zaten. Yarış daveti gönderdiğimiz arabalar çok kuvvetli. O yüzden de böyle. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunun bir önemi yok. Neticede deniyoruz yani. Şu an arabayı deneme aşamasındayız. O yüzden böyle sonuçlar normal. Bizim daha böyle dişimize uygun rakipler bulmamız lazım. Nerede mesela? Mesela bu da çok kuvvetli. Mesela şuna gönderebiliriz arkadaşlar. Şuna. Şuna gönderebiliriz. Bakalım gelecek mi? Bu da gelmeyecek. Kesin gelmeyecek yani. Gördüğünüz gibi gelmiyor. Deneme imkanımız olmuyor. Hiç bakmayacağım. Sana da göndereceğim. Gel. Tamam. dokuz yüz yirmi beş diyor. Bunu kabul edelim. Ama bunun da torku yüksek zannedersem. Seninle daha önce yarışmamış mıydık biz? Yarıştık. <laughs> Aynen yarıştık. Yine aynı kişi. Yine aynı kişi denk geldi. Hadi bakalım olsun. Biz şu an deniyoruz.
Kapattı gitti. Kapattı gitti. Ya ben de bunu sevmiyorum işte. Sürekli güçlü arabalar geliyor. Bizim ayarımızdaki adamlar da kabul etmiyor. Ayarımızdaki veya bizden daha düşük olanlar da kabul etmiyor. O yüzden sonuçlar genelde böyle oluyor. Biraz daha bakınacağım şöyle. Bizim dişimize göre bir rakip var mı? Tamam, yeter artık. Yeter. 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 Sen artık davet atma. Seninle üç kere mi ne yarıştık? Yeter. Yeterli. Yendin işte. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Bu sendin değil mi yine? Seninle de yarıştık. Tamam. Senin araban da çok kuvvetli. Seninle yarıştık yarıştık. Seninle yarıştık. O bize yeterli. Şu içeriye bir girelim. Şurada başka araba var mı? Sen, sen gelsene ya. Sen, seni bir yenelim ya. altı yüz yirmi. Erik. Erik gelmiyor. Maalesef gelmiyor arkadaşlar. Sen ne alemdesin? Şu olabilir. Bakalım gelecek mi? Gerçi bu arabanın da torku yüksekmiş ama deneyelim bakalım. Muhtemel bu da yener. Bunun aracı da bayağı güçlü görünüyor. Bakalım neler olacak. Aynen öyle. Aynen öyle. Bu da başlangıçta bayağı bir farkı açtı gidiyor şu anda. Biraz da lag var. Vallahi arkadaşlar düz yolda bayağı iyi gidiyor. Düz yol performansına diyecek yok. Ama yarış performansı, ı-ı, yarış performansı tırt. Hiç kimseyi yenemedik. Daha bir kişiyi bile yenemedik yani. Biraz daha deneyelim. Biraz daha deneyeceğim. <laughs> Ben biraz sinirlendim bu arabaya. Düz yolda yardırıp gidiyor ama yarışta hiç kimseyi yenemiyor. Kimler var burada başka? Başka kimse var mı? Başka kimse gözükmüyor. Genel olarak daha önce yarıştığımız oyuncular var burada. Neyse, daha fazla kimseyi bulamayacağız zannedersem. Ha, seninle yarıştık biz ya. Yok yok. Seninle yarıştık. Başka kimse varsa onlarla yarışalım. Daha önce seninle yarışmıştık. O yüzden daha fazla zorlamanın anlamı yok. Başka da oyuncu kalmadı zaten bu arada. Şöyle biraz daha bakınayım, varsa eğer onlara da bir yarış daveti yollayalım. İçimizde kalmasın, denemiş oluruz. Vallahi kimse de gözükmüyor daha fazla.
Başka kimse gözükmüyor buralarda. Şurada biri mi var? Sarı araba vardı burada. Ha, o kabul etmeyen. Tamam, ona elli kere gönderdik. Kabul etmiyor. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim artık. Ee, gördüğünüz gibi araç düz yolda bayağı iyi gidiyor. dört yüz yetmiş kilometreye ulaştı. Şimdiye kadar alıp hız testini yaptığımız, test sürüşünü yaptığımız araçların içinde en yüksek hıza ulaşan buydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Vallahi buydu. <laughs> Çekici geldi bizi yükledi <laughs> bu arada. Bitişte de. Her neyse, dediğim gibi düz yolda bayağı hızlı gidiyor ama yarış performansını gördünüz. Bayağı bir yenildik. Sonuç böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.